Arkadaşlar hoş geldiniz. İstanbul yolculuğumuz başladı. Bugün İstanbul seferini atıyoruz. Böyle ara ara çekimleri yapacağım. Hava çok güzel bugün. İnşallah hayırlısıyla İstanbul'a varırız. Araç istikametine doğru iniyoruz. Az kaldı. Araca yani az kaldı. Sonra Karabük, Gerede ve İstanbul. Karabük'e girmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, yolda dikkatimi çeken bir durum. Yani bu oldu bugün. Yolda yani full e, şeyler var. Kamyonlar, ticari arabalar var. Hani hiç böyle şahsi araba görmüyorum. İstanbul yolundayım dediğim gibi. İleride görecek miyiz bakalım. Oh be, sonunda normal araba görmeye başladık yani yollarda. Gerede istikametine doğru gidiyoruz arkadaşlar. İleriden otobana çıkacağız. Nasip olursa bakalım. Saat bir. dört dört buçuk saat otoban sürer. Ondan sonra depodayız. Arkadaşlar aşırı rüzgar var İstanbul yolunda. Yani bayağı bir sallıyor. Daha tünele girmedim. Araba yükü dolduğu halde bayağı bir sallanıyor yani. Evet arkadaşlar, zincirleme kazanın olduğu Bolu tünelindeyiz. İki şeridi kapatmışlar. Tek şeritten gidiyoruz.
Bir şey kalmadı. Bir saatlik yolum kaldı depoya, Pendik'e. Kısa kısa çektim böyle. Evet arkadaşlar, İstanbul'a yirmi kilometre kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.